Domuz damı tekniği madencilikte tavan göçmelerini engellemek için kullanılır. on yedi Ağustos ve on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerinde yüz üç kişiyi enkaz altından sağ çıkartmayı başaran madencilerin çalışma ortamlarında uyguladıkları domuz damı yöntemi depremzedeleri enkaz altından alabilmek için de kullanılıyor. Domuz damı tekniğinde uygun boyutlarda ahşaplar kesilir ve tavan kısmı sıkıştırılarak enkazın daha fazla çökmesi engellenir. Bu şekilde bir yaşam koridoru oluşturulur. Domuz damı, tünel kurma ve tavan çökmesini engelleme yöntemidir. Maden kuyularında çökme tehlikesi olan yerlerde her yanı direklerle örülen boşluktur. Uygun boyutlarda kesilen ahşap malzeme tavan kısmına sıkıştırılıp enkazın göçmesi engellenerek yaşam koridoru oluşturulan bu yöntem enkazlarda da kullanılıyor. Madenciler kendi güvenlikleri açısından da önemli olan tahkimat sistemi sayesinde binaların derinliklerine oluşturdukları galerilerden ilerleyebiliyorlar.